Yönümü gelen adama doğru çevirerek yürümeye başladım. Adamla aramızda birkaç metre kaldığında elini uzatarak yanıma geldi ve hoş geldin muallim efendi diyerek beni karşıladı. Ben de elimi uzatarak tokalaştım ama öğretmen olduğumu söylememiştim. Üstelik kimse de telefon etmemişti. Bunları sadece aklımdan birkaç saniyeliğine geçirmiştim. Muhtar, aklıma okumuşçasına şehirden aradılar az evvel. Geleceğini söylediler. Ben de hemen buraya gelip seni beklemek istedim ama sen benden önce davranmışsın dedi gülerek. İnsanların gülümsemesini severim ama ilk kez bu kadar itici bir gülüş görmüştüm. Bu adamın gülmesi beni benden almıştı. Dişlerinin bir kısmı var, bir kısmı yok. Olanları da ya kapkara ya da altın kaplama dişlerdi. Ben bu köyün muhtarıyım. Bana Vaso derler. Vasip'in kısaltmasıydı sanırım diye düşündüm ve ardından ben de Ozan Haşimoğlu. Memnun oldum Vaso Bey diyerek yanıtladım. Hele gel, bir şeyler ikram edelim sana. Orada konuşuruz geri kalanını diyerek kahveye doğru yürümeye başladı. Ulan onların ağzını bıçak açmıyor ki konuşalım onlarla. Neyse artık diyerek peşinden ben de adamların yanına doğru yürümeye başladım. Muhtarın oturduğu masaya oturdum. Muhtar bize her zamankinden diyerek ne içeceğimi sormadan siparişini vermişti. Birkaç dakika sonrasında tahta benzeri olan kocaman kupa şeklindeki bardaklarla getirmişti içecekleri. Ben ne olduğunu anlamaya çalışırken önce koklama gereği hissettim. Kokusu acayip güzeldi. Bu bizim yöreye has meşhur içeceğimizdir muallim. Sütten yapılır. İçince çok seveceksin emin ol dedi. Ben de bunun üzerine yudumlamaya başladım. Ne çok sıcak ne de çok soğuktu. Tadını tarif edebilmemse çok mümkün değil ama acayip güzel bir tadı vardı. İnsanın içtikçe içesi geliyordu. Çok geçmeden ben bardağımı bitirmiştim. Bunu gören Vaso, "Muallim efendi, bunu çok sevdin anlaşılan" dedi ve hele muallime bir tane daha getirin dediğinde sanki hazırda bekliyormuş gibi birkaç saniye sonrasında bardağı önüme bıraktı kahveci. Ondan da birkaç yudum aldıktan sonra evet, dediğiniz kadar güzelmiş, çok beğendim diyerek muhtarla sohbet başlatma çabasına girmeye çalıştım. Evet, zamanla daha çok seveceksin. Hatta her zaman içmek isteyeceksin. Bu öyle şişirmez, rahatsız etmez. İçtikçe içesi gelir insanın diyerek yanıtladı. Bu köyün halkı çok fazla konuşmuyor sanırım.
Sen onların kusuruna bakma. Köyden dışarıya çıkmadıkları için yabaniler. Ama zamanla seni sevip alıştıklarında emin ol, sen de onları çok seveceksin. Benim geliş amacım aslında köyün ve okulun durumunu görmek. Ona göre de eksik gedik varsa milli eğitime bildirmek. Okullar açılmadan da bütün sıkıntıları bitirmek. Buranın herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Sen hele bardağını bitir, gider bakarız beraber. Olur. Size de zahmet vereceğim ama olur mu öyle şey? Sen buraya hizmet etmeye gelmişsin. Ne zahmeti? Allah razı olsun diyerek son yudumlarımı da içtim ve bardağı masaya bıraktım. Normalde insan birine Allah razı olsun dediğinde karşılık verir insan. Ama kimseden çıt çıkmamıştı. Hatta söylediğimi bozulmuş gibi de bir suratları vardı. Gerçi inanmıyor olabilirler ya da dine soğuk olabilirler. Bunu sorgulamak bana düşmezdi. Neticede herkesin inancı kendineydi. Hadi o halde muallim dedi muhtar ve beraberce masadan kalkarak köyün içlerine doğru yürümeye başladık. Okul köyün biraz dış tarafında kalır. Peki, öğrenciler gelip gitmekte zorluk yaşamıyorlar mı? Yok, ne zorluğu yaşayacaklar ki muallim. Zaten köy küçük, evinden çıkan en geç on dakikaya varmış olur. Bak, hemen şu ilerisi zaten. Haklıydı, bayağı yakın sayılırdı. Okul binası diğer evlere göre daha bakımlı bir haldeydi. Bak muallim, şu yan tarafta olan yer senin kalacağın yer. Hepsini birkaç hafta evvelden temizletip hazırlattım. Rahat edersin umarım. Sıkıntı olmaz. Buradan önce de başka bir köyde görevliydim. Alışkın sayılırım. Okulun yanına geldiğimizde muhtar kapıyı açtı ve içeriye geçtik. Gerçekten her yer tertemizdi. Masa, sıra ve oturaklar. Hepsi adeta yeni alınmış gibiydi. Ben bu kadar iyi olacağını beklemiyordum doğrusu. Her şey çok iyi durumda. Öyledir. Senden önceki muallim yeniletmişti hepsini. Bir müdür odası, bir de sınıf vardı bu binada. Küçük köylerde de genelde böyle olurdu. Birleştirilmiş sınıf dedikleri sistem uygulanırdı köylerin birçoğunda. Okulu dolaştıktan sonra Vaso, hadi evini de göstereyim sana muallim efendi diyerek beni kapıya doğru yönlendirdi. Tam kapıdan çıkacağım sırada yan tarafta olan takvim dikkatimi çekmişti. Her şey yeniyken onun yaprakları sararmış, bayağı eskimişti. Yanından geçerken göz ucuyla baktım, üzerinde olan tarih on yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yediyi gösteriyordu. Köylük yer ne de olsa. Eski şeyler kıymetli olurdu böyle yerlerde. O yüzden de çok umursamamıştım. Belki de değiştirmek zamanında kimsenin aklına gelmemişti. Vaso'yla beraber kalacağım eve doğru yürümeye başladık. Okulla arasında anca on metre vardı.
Muhtar kapıyı açtığında bayağı şaşırmıştım. Ev köy evinden ziyade adeta bir şehir evini andırıyordu. Her şey çok yeni, T V'den tutun da yerdeki halıya kadar öyleydi. Yavaş yavaş buraya ısınmaya başlamıştım. Ben etrafa bakarken muhtar, senden önceki öğretmen her şeyi karşılıksız olarak sonradan gelecek olan öğretmene bıraktı. O yüzden şanslısın muallim. Sadece kıyafetlerinle bile gelip yerleşsen yeterli olur. Muhtar haklıydı. Sağ olsun parada gözü olan biri değilmiş. Her şey var. Öğlen saatleri olmuştu. Ben artık gideyim. Burada bir eksik gedik yok. Okullar açılmadan bir hafta önce gelir, ekstradan bir şey lazım olursa hallederim. Onun dışında her şey dört dörtlük zaten. Öyle şey olmaz muallim. Bu gece senin adına bir eğlence yapacağız. Gece de burada kalır, sabahtan gidersin. Günler çuvala girmedi ya. Yok canım, benim için öyle bir şeye ne gerek var? Gereksiz yere masraf etmiş olursunuz. Olur mu öyle şey? Onca yol tepip buraya kadar gelmişsin. İkramsız göndermeyiz. Zaten her yeni gelene yapılan bir şey bu. Hem de senin sayende köylüler de eğlenmiş olacaklar. Al, bunlar okulla buranın anahtarı. Sen dinlen biraz, akşam olunca sana haber göndereceğim. O zaman çıkar gelirsin. Çok teşekkür ederim muhtar diyerek anahtarları aldım ve muhtar evden çıkınca kapıyı kapatarak evin içerisinde dolanmaya başladım. Bayağı iyi temizlenmişti burası. Hijyen konusunda takıntılı sayılırdım. En azından büyük bir temizlik derdinden kurtulmuştum. Televizyonun ve uydunun fişini takarak çalıştırmak istediğimde kanalların hiçbirinin çalışmadığını fark ettim. Sanırım çanağın ayarı bozuktu. Gerçi bir gün kalacaktım. O yüzden de sıkıntı olmazdı. Telefonum nasılsa yanımdaydı. Ondan oyun oynardım sıkılırsam. Yani bir gün idare etmek benim için gayet kolay olacaktı. Duvarın yanında olan sedir tarzı bir yer vardı. Oraya uzandım ve telefonumdan bir şeyleri kurcalamaya başladım. Gece de doğru dürüst uyumadığımdan uykum gelmeye başlamıştı. Sağ yanıma dönerek kıvrıldım ve gözümü yumarak uyumaya başladım. Rüyamda sabah ne gördüysem birebir aynını görmüştüm ama bu defa arabayla kadına yaklaştığımda yüzünü çok keskin bir hareketle bana doğru çevirdi. Sadece ağzını kıpırdatabildi ama ne dediğini duyamadan sıçrayarak uyandım. Aslında uyanmamın nedeninin kabus değil de çalınan kapı olduğunu anlamam birkaç saniye sürmüştü. Kapıya adeta yıllardır borcunu alamamış bir alacaklı edasıyla vuruluyordu. Yerimden doğrularak geldim geldim diye seslendim ve yerimden kalkarak kapının yanına gittim. Kapıyı açtığımda taş çatlasın yirmi beşli yaşlarda güzel mi güzel bir kız vardı karşımda.
Hayatımda gördüğüm en güzel kızlardan biri diyebilirim. Buyurun ne istemiştiniz diyerek sorduğumda onu muhtarın gönderdiğini ve hazırlıkların neredeyse tamam olduğunu, köylünün meydanda yavaş yavaş toplanmaya başladığını ve beni beklediklerini söylediğinde tamam hemen geliyorum diyerek içeriye geçtim ve içeride olan telefonla evin anahtarını alarak yanına geri döndüm. Kızla aramızda taş çatlasın dört yaş anca vardı. Kızın hareketleri garip sayılabilir bir samimiyet içeriyordu. Köylülerin aksine aşırı derecede sohbeti seviyordu. Yol boyunca sorular sorup durdu. Nerelisin, ne zaman geldin, ne kadar burada kalacaksın gibi sorular bunların en basitlerindendi. Kızla beraber köyün meydanına geldik. Bana geçmem gereken yeri gösterdikten sonra yanımdan ayrıldı. Meydan meşalelerle ve lambalarla süslenmişti. Ortadaysa büyükçe bir ateş yakılmış, kocaman bir kuzuyu üzerinde çeviriyorlardı. Gerçi kuzudan ziyade daha çok koyunu andırıyordu. Bayağı büyüktü çünkü. Masalar kurulmuş, üzerleri donatılmış, yemekler, meyveler, gündüz içtiğimiz içecekten bile fazla fazla konmuştu. Hava artık tamamen kararmak üzereydi. Sadece güneşin minicik haliyle ufuktan görünen ışıkları vardı. Güneş tamamen batınca herkes meydana doluşmaya başladı. Bu köyün bu kadar kalabalık olabileceğini tahmin etmiyordum. Klasik köylü kadınları gibi değildi kadınlar. Hiçbirinde yazma ya da vala yoktu. Karadeniz'de çokça olan yöresel durum burayı bağlamıyordu sanırım. Hepsinin giyim kuşamı hem köye göre açık denilebilecek düzeyde hem de köyden bağımsız şekildeydi. Meydan bayağı kalabalıklaşmıştı. Çocuklar vızır vızır etrafta dolanıyorlardı. Muhtarsa nihayet görünmüştü. İleriden bize doğru geliyordu. Yanında ise ellerinde garip çalgı aletleri olan insanlarla beraber yanımıza geldiğinde gayet yüksek ve tok bir ses tonuyla beni tanıtır bir konuşma yaptı. Ardından da yanıma gelerek oturdu. Daha sonra çalgıcılara eliyle işaret yaptı. O an her biri bir sandalyeye oturdu ve bir anda çalmaya başladılar. Enstrümanlarının öyle garip tınıları vardı ki daha önce duyduklarıma benzemiyordu. İnsanın dinledikçe dinleyesi geliyordu bunları. Gündüz içtiğimiz içecekten önüme koydular. Bir yandan içiyor, bir yandan da müziğin büyüsüne kendimi kaptırıyordum. Çok geçmeden köylü kızlardan birkaçı meydana çıkarak müzik eşliğinde oynamaya başladılar. Oyunları bildiğimiz oyunlardan garipti ama izlemesi bayağı keyifliydi. Kaçıncı bardağı içtim bilmiyorum ama beni evden çağıran kız da gelerek oyuna dahil oldu. Onun oynayışı diğerlerinden daha iyiydi. Gözlerimi ondan alamaz olmuştum. O da bana aynı şekilde bakıyor ve ne yapıyorsa bu şekilde yapıyordu. Bir süre sonra çalgının sesinin azalmasıyla onlar da oynamayı bıraktı.
Neden durdular bilmiyordum ama devam etmelerini de çok istiyordum. Bir süre sonra nedenini anlamıştım. O ateşin üzerinde çevrilen et hazır olmuştu. Onu yavaşça üzerinden indirdiler ve ortada olan büyük masanın üzerine koydular. Ardından herkese eşit şekilde pay ettiler. Köylüye dağıtmaları bittiğinde o kız kocaman bir tabak alarak herkesin yediğinin en az üç katını doldurdu ve gözlerini gözlerimden ayırmadan yanıma kadar gelip tabağı önüme koydu. Sen misafirimizsin. En çok pay sana düşer dedi imalı bir gülüş atarak. Ardından yanımdan ayrılıp diğer kadınların olduğu tarafa geçti. Herkes yönünü benden tarafa dönmüş bekliyordu. Anlaşılan önce benim yemeğe başlamam gerekiyordu misafir olarak. Benim için yaptığınız bu hazırlık beni çok mutlu etti. Hepinize çok teşekkür ederim diyerek çatalımı önümde olan tabağa batırarak yemeye başladım. İlk lokmamı yuttuktan sonra bütün köylü birden yemek yemeye başladı. Kıtlıktan çıkmışçasına yiyorlardı. Onların bu iştahlı yiyişlerini gördükçe ben de daha fazla keyif alarak yemeye başlamıştım. Etin tadı daha evvel yediğim etlere benzemiyordu. Doğal olarak yetişen baharatların sanırım verdiği bir lezzetti bu. Yedikçe yiyesim geliyordu. Doğa ve temiz havanın da etkisi olabilirdi. Bilemiyorum. Tabağıma üç kişilik yemek konmuştu. Neredeyse tamamını bitirmek üzereydim. Yediğim yemekle içtiğim içeceğin etkisi olsa gerek, doyma duyum sanki yoktu. Herkesle aynı anda bitirmiştim tabağımı. Yemekler bittikten sonra köylü kadınların bir kısmı sofrayı toparladı, diğer kısmı ise geride kalan ne varsa tertemiz hale getirerek önümüzden kaldırdılar. Temizlik işi bittiğinde ise çalgı çengi yeniden başlamıştı. Karadeniz kültüründe kemençe ağırlıklı müzikler olurken burada daha çok tef ve zurnaya benzeyen garip bir aletle yapılan müzikler ağırlıktaydı. Köyün erkekleri müziğin değişmesiyle meydana atladılar ve güreş benzeri bir oyuna başladılar. Ama bu yaptıkları şeyde hareketler daha keskin ve sertti. Öyle ki birbirlerini havaya kaldırıp güm diye yere vuruyorlardı. Allah'tan kimse beni davet etmemişti. Yoksa bunlardan birinin ya elinde kalırdım ya da kaldırıp yere vurduğu esnada bir yerlerim kırılırdı. Gençlerin güreşi bittiğinde muhtar yerinden kalktı ve hadi bakalım, kazananlar bir de gücünüzü bende gösterin diyerek ortaya geçti. Normalde üçerli gruplardan her güreşçi beş kez güreşmiş, üç tane kazanan olmuştu. Ben normalde kazananlar da birbiriyle güreşir ve bir tane şampiyon olur sanıyordum ama kazanan üç güreşçi güreşi bırakmıştı. Muhtarın teklifiyle yeniden meydana çıkmışlardı. Ben muhtar teke tek güreşir sanıyordum ama üçü birden sarmıştı etrafını. Muhtarın yaşından dolayı pek şansı yok diye düşünüyordum. Ama yok.
Muhtarın üzerine üçü birden çullandığında hiç eyvallah demeden hepsini üzerinden fırlatmayı başarmıştı. Daha sonra muhtar yakaladığını direkt havaya kaldırıp yere vuruyordu. Adamdan beklenmeyen bir çeviklik ve güç gösteriyordu. Ben güreşi seyrederken o kız yanıma gelerek oturdu. Görüyor musun Vaso'nun gücünü? Evet, yaşından beklenmeyen bir şey doğrusu. Bizde kim lideri yenmeyi başarırsa onun hükmü geçerli olur. Yıllardır Vaso'yu bırak tek başına yenmeyi, gruplar halinde bile yenebilen olmadı. Köyünüz güreş konusunda bayağı meraklı anlaşılan. Bizim köy kendimi bildim bileli öyle. Muhtar kim olacaksa güreşle belirlenir. Güçlü olan kimse bizi o yönetir. Vaso eski muhtarımızı çok genç yaştayken yenmişti. Ama Vaso'dan yaşlılar da gençler de bir türlü o günden sonra Vaso'yu yenemediler. Garip bir yönetim anlayışınız var anlaşılan. Öyle. Zaten olması gereken de o. Bizi yönetenin güçlü olması gerekir ki yarın bir gün bir şey olduğunda başımızda olabilsin. Bu adet çok ilkel toplumlarda olan bir seçim şekliydi. Gruplar halinde yaşayan maymun türleri ya da aslanlarda da görülen durum bundan ibaretti. Çok garip karşılasam da neticesinde adettir diyerek çok da umursamamıştım. Kızla konuşurken bir yandan da güreşi izlemeye devam ediyordum. Vaso adamları kaldırıp kaldırıp vuruyordu yere. Deminki güreşlerden daha şiddetli geçiyordu. Öyle ki kaldırıp yere vurduğunda tozu dumana katıyordu. Artık hiçbiri yerinden kalkamaz olduğunda Vaso haklı gururu ile göğsünü kabarta kabarta gelerek yanıma oturdu. Herkesin artık alkışlamaktan elleri kızarmıştı. Vaso oturduktan sonra sütlü içeceğin bardağını aldığı gibi tek nefeste içerek masaya sertçe bıraktı. O anda çalgıcılar müziğin ritmini değiştirerek daha eğlenceli şeyler çalmaya başladılar. Kadınların hepsi müziğin değişmesiyle ayağa kalkarak sırayla oynamaya başladılar. Yanımda oturan kız da bana bakarak işveli şekilde yanımdan kalkıp oynamaya başladı. Gözlerimi ondan alamadan izliyordum. Saatlerce ara vermeden oynamaları devam etmişti. Bir ara kolumdaki saate baktığımda gece yarısını çoktan geçmişti. Bu eğlence ne zaman bitecek diye düşünmeye başlamıştım açıkçası. Herkes kendini kaptırmış bir vaziyetteydi. Sabah erkenden yola çıkacağım için Vaso'ya bakarak her şey için teşekkür ederim. Ben artık kalkayım. Sabah erkenden yola çıkacağım, memleketime gitmek için diyerek müsaade istedim. O ise saat daha erken muallim. Ama sen bilirsin. Eğlence daha devam edecek. Olsun. Daha uzun zamanlar buradayım. Diğer eğlencelerde size bitene dek eşlik ederim diyerek Vaso'yu yanıtladım ve yerimden doğruldum. O anda müzik birden kesildi ve herkes bir anda bana dönerek bakmaya başladı. Hepinize çok teşekkür ederim her şey için. Ben sabahtan yola çıkacağım. Bu yüzden dinlenmem gerek, müsaadenizle lojmana geçeyim artık dedim.
Beni evden alan kız ben sana eşlik edeyim diyerek kadınların arasından sıyrıldığında ona doğru yürümeye başladım. Birbirimize yaklaştığımızda müzik yeniden başladı ve kadınlar kaldığı yerden devam ettiler. Biz de kızla beraber lojmana doğru yürümeye başladık. Adını sorduğumda Nino diyerek gülümser şekilde yanıtladı beni. Köyde artık hiçbir şey garibime gitmiyor, kendimi buranın bir parçası gibi hissediyordum. Lojmanın önüne geldiğimizde her şey için yeniden teşekkür ederek vedalaştım. Gerçi gitmesini istemiyordum ama köylük yerdi. Neticede bekleyen insanlar vardı. Nino gittiğinde ben de lojmandan içeriye girdim. Sedire uzandığımda ne kadar çok yediğimin farkına varmıştım. Karnıma ara ara sancılar girse de uzandığım yerin rahatlığıyla uyku bastırmaya başlamıştı. Tam uykuya daldığım sırada ki dış kapıyı kilitlediğime eminim ama dış kapının gıcırdamasıyla yerimden doğrulmaya çalıştım. Lakin başaramadım. Sanırım aşırı yemekten dolayı uykuyla uyanıklık arasında sıkışıp kalmıştım. Sadece gözlerimi oynatabiliyordum. Sesin geldiği yöne doğru bakmaya çalıştığımda meydanda az evvel oynayan kadınların silüetlerini görüyordum. Giderek de bana yaklaşmaya başlıyorlardı. Onlar yaklaştıkça kalbimin çarpıntısı da artıyordu. Bir anda okunan ezanla kendime gelebilmiştim. Aşırı yemek ve içmekten kabus görmüştüm. Daha evvel de yemeği kaçırdığım zamanlarda bunu yaşadığım olmuştu. O yüzden garibime de gitmiyordu. Saat henüz çok erken olduğundan gerisin geriye yumdum gözlerimi. Bu defa kaza anını görerek sıçradım yattığım yerden. Saate baktığımda sekize geliyordu. Hızlıca üzerimi giyindiğim gibi lojmanı kilitleyerek evden ayrıldım ve arabaya doğru yürümeye başladım. Köyde kuş uçmuyordu. Meydanda ise dün geceden eser dahi yoktu. Arabayı çalıştırdım ve yavaş yavaş hareket etmeye başladım. Köyün çıkışına geldiğimde o kız mezarlıktan çıkmış köye doğru geliyordu. Onu görünce arabayı durdurdum ve vedalaşmak için indim arabadan. Başın sağ olsun. Yakınına mı geldin? Evet. Annem ve babam burada yatar. Onları ziyarete gelmiştim. Şimdi köye dönerim. Öldüklerini bilmiyordum. Önemli değil. Bir şekilde geçinip gidiyorum. Alıştım artık her şeye. Sen gidiyorsun anlaşılan muallim. Evet. Burada işim kalmadı. Okul ve lojman beklediğimden çok daha iyi çıktı. Okul açılmadan bir hafta önce gelmiş olurum. Gitmeseydin keşke. Keşke ama getirmem gereken bazı eşyalarım da var. O yüzden gitmem gerekiyor. Bunu söylediğimde yüzünde hafif bir üzüntü belirtisi görmüştüm.
Öyle diyorsan bir şey diyemem ama bir an evvel dönmeni isterim dedi ve bir anda boynuma sarıldığında yapma. Bir gören olacak, yanlış anlarlar. Kimse görmez. Bizim köydekiler bu saatte hep uyurlar. Bir tek ben ayakta olurum. Nino bunu söylediğinde içimde acayip bir sarılma hissi oluşmuştu ama yine de yanlış bir davranış olduğunu bildiğim için kendimi tuttum. Çok geçmeden Nino'nun sarılması bitti ve koşarak yanımdan uzaklaştı. İçim bir garip olmuştu. Bir an gitmeyip kalsam mı diye düşünmeye de başlamıştım ama gitmem gerekiyordu. Onu köyün içerisine girene kadar izledim. Ardından arabaya binerek önce şehre, oradan otele gittim. Açık olan hesabımı kapattıktan sonra memleketime gitmek için yola koyuldum. Yol boyunca Nino aklımdan çıkmaz, sürekli gözümün önüne gelir olmuştu. Ailemin yanına varana kadar da hiç durmadan araba kullandım ve Nino eve varana kadar gözümün önündeydi. Ertesi gün ailemin yanına varmıştım. İlk işim o yorgunlukla bizimkilerle görüşmenin hemen ardından uyumak olmuştu. Yol boyunca aklımdan çıkmayan Nino rüyama da girmişti. O sarılma sahnesini rüyamda birebir yaşamıştım yine. Ailemin yanındayken kazayla alakalı hiç rüya görmemiş, sadece Nino'yu görmüştüm ama bu rüyalar giderek daha farklı rüyalara dönmeye başlamış, her uyuduğumda istisnasız rüyalanır olmuştum. Uyanıp yeniden geri uyusam da rüya kaldığı yerden devam ediyor, artık sürekli o hazdan dolayı uyumaya çalışıyordum. Günde normalde altı saatten fazla yatmayan ben, neredeyse bütün günü yatarak geçiriyordum. Nino'ya karşı olan arzum yerini sanki farklı duygulara bırakıyor, onu yeniden görmezsem perişan olacağım hissine kapılıyordum. Ailemin yanında ikinci haftam dolarken kendi kendime bahaneler arıyor, köye gitmek için fırsat kolluyordum. Aileme okul ve lojman durumunu detaylıca anlattığım için bulacağım bahanenin sağlam olması gerekiyordu. Nino'ya olan duygularımı söylesem bir günde olan bu duruma inanmaz, yalan söylediğimi düşünürlerdi. İçim yanıyor, Nino'yu gözümün önünden atamıyordum. Bir yanımda Nino'nun arzusu, diğer yanımda ise aşk mı, farklı bir şey mi emin olamadığım bir duygu içimi kemiriyordu. Ah salak kafama. Keşke telefonu var mı diye sorsaydım. Ulan köylük yerde kimsenin elinde görmedin ki. Onun telefonu da yoktur kesin. İyi de yoksa bile kazadan dolayı bende iki telefon vardı. Birini keşke ona verseydim. Kendi kendime kızıyor, küfürler ediyordum. Okulların açılmasına üç hafta vardı. Ben bir hafta erken gidecektim ama gene de iki hafta vardı. Sabah uyandığımda telefondan haberlere bakıyordum. O sırada gözüme ilişen bir haber benim köye gidişim için bahane bulmamı sağlamıştı. Okuduğum haber bir evin yangın haberiydi. Aileme okulun bilinmeyen bir nedenden dolayı yandığı yalanını söyleyecektim. Normalde aileme yalan söylememiştim bu yaşıma kadar ama başka türlü de Nino'yu görmeye gidemezdim. Şu an varsa yoksa Nino.
ve ona kavuşmak. Aklımdan onun dışında başka bir şey geçmiyordu. Ne şekilde aileme söyleyeceğimi kafamda tasarladıktan sonra önce anneme, ardından da babama köyden muhtarın aradığını, okulun elektrik tesisatında olan bir arızadan kısmi olarak hasar gördüğünü, gidip ilgilenmem gerektiğini söyledim. Başta okula daha var, biz de seninle gelelim, hem sana yardım ederiz hem de biraz dolaşmış oluruz dediklerinde evin durumunu net olarak bilmediğimi, köylüyle daha tam olarak kaynaşamadığımı, biraz zaman geçtikten sonra gelmelerinin daha iyi olacağını söyleyerek zaten sevmediğim halde söylediğim yalanımı taçlandırıyordum. Onları ikna eder etmez sabah saatleri de olması sebebiyle okula götürmem gereken ne varsa hazırlayarak öğlene doğru yola koyuldum.